Teknologlardan merhaba. Arkadaşlar, N V D A'da da ekran perdesi özelliği olduğunu biliyor muydunuz ve kullanıyor muydunuz? Hemen buna bir bakalım. N V D A menüsünü açıyorum.
N V D A menü. Tercih ayarlar L.
Tercihler, ayarlar diyorum.
N V D A konuşma Braille ses görsellik beş bölü on dört.
Burada görsellik kısmındayım. Bu arada bunun yeri, e, gizlilik ve güvenlik olarak değiştirilecek iki bin yirmi altı nokta birde. Bunun da bilgisini vereyim.
Görsel sistem nesne soyutlama kipeyimle ekran perdesi grup.
Buradan
Ekranı karart anında devreye girer.
bakın
Onay kutusu işaretli.
şu an bende işaretli, işaretli değil yapıyorum.
İşaretli değil.
Şu an ekranım olduğu gibi açık, yani görünüyor.
İşaretli.
Şu an, e, ekranı kararttım. E, çıkan sesi de duyuyorsunuz. Açıp kapanması konusunda bunu anlayabilirsiniz.
Ekran perdesi etkinleştirilince daima bir uyarı mesajı göster. Onay kutusu işaretli değil alt artı S.
Bakın uyarı mesajı etkinleştirir. Eğer bunu etkinleştirirsek ekran perdesi etkinleştirilsin mi diye soru soruyor. Hayır, evet falan diyebiliyorsunuz.
Ekran perdesi açılıp kapanırken ses çal onay kutusu işaretli alt artı Ç.
Evet, ses çal, yani, e, o duyduğum sesi çalabiliyor veya eğer bunu yapmazsak ne olur?
Tamam. Görsel ekran ekran perdesi açılıp kapanır. İşaretli değil. Ek, ekranı karar.
Buna bakalım.
İşaretli değil. İşaretli.
E, bu şekilde işaretli, işaret değil diye bildirimde bulunuyor.
Ekran ekran perdesi açılıp kapanırken
Bir de bunun, e, kısa yolu var.
masaüstü.
Bunu da şöyle göstereyim. E, N V D A iki bin yirmi dört nokta birden itibaren N V D A Kontrol E S C'ye bastığımızda
Ekran perdesi devre dışı.
bakın böyle bir ses geliyor. E, şu an devre dışı.
Geçici ekran perdesi bir sonraki yeniden başlatmaya kadar etkin.
Evet, böyle diyor.
Ekran perdesi geçici ekran ek, ekran perdesi etkin.
Evet, yani buna devre dışı bırakıp iki kere hızlıca basarsam da,
Ekran perdesi ekran perdesi etkin.
e, ekran perdesi etkin diyor. Ama bir kere basarsam geçici ekran perdesi.
Ekran perdesi devre dışı. Geçici ekran perdesi bir sonraki yeniden başlatmaya kadar etkin.
Yani E S C kaç kere basmanız, e, basmanız gerektiği. Evet, hızlı hızlı yaparsak
Ek, ekran perdesi etkin.
tamamen etkinleştiriyor. Evet, N V D A'nın da diğer ekran okuyucular gibi böyle bir ekran perdesi özelliği var. Kanala abone olmayı, videoları beğenmeyi, paylaşmayı ve yorumlarınızla katkıda bulunmayı unutmayınız. Hoşça kalın.